Arkadaşlar merhaba. 2025-2026 akademik sezonunda Türk-Alman Üniversitesi'nin öğrenci servisleri hizmetini yine biz vereceğiz. Öncelikle size bir bilgi amaçlı bazı şeyler söylemek istiyoruz. Servislerimiz çoğunlukla hazırlık bölümü öğrencileri için ayarlanmış servislerdir ve 9. yılındadır bu sene. Hem İstanbul Avrupa Yakası ve Anadolu Yakası, ayrıca tüm KYK yurtlarından okulumuza öğrenci servislerimiz mevcuttur. Bazı semtleri saymak gerekirse Halkalı Arena Park'tan, Yenibosna Metrobüs'ten, Gazi Osman Paşa, Ali Fuat Başgil tramvay durağından gibi çeşitli semtlerden, Anadolu yakasında ise Tuzla, Kartal Köprüsü, Kozyatağı, Kadıköy, Ümraniye Cam Park, Ataşehir, Kent Plus ve Migros, Sancaktepe, Çekmeköy, Madenler ve Sancaktepe'de bulunan İmaya Kız Yurdu ve Mahmut Celalettin Ökten Erkek Öğrenci Yurdu'na servislerimiz mevcut. Bu servisleri kullanmak isteyen öğrencilerimizin ilk önce yapması gereken okulu kazandıkları kesinleştikten sonra servis kullanmak istiyorlarsa araçlarda yer sıkıntısı çekmemeleri için karar verdikten sonra hemen gelip okulda kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor. İstanbul dışında olan öğrencilerimiz ise eğer KYK yurdunda kalacaklarsa veya İstanbul'un çeşitli semtlerinde kalacaklarsa onların İstanbul'a gelmeleri daha geç olacağı için onlardan sadece telefonla ön kayıt alıyoruz ve yerlerini ayırtıyoruz. İstanbul'a geldikleri zaman da kesin kayıtlarını yapıyoruz. Fiyatlarımız bizim Eylül'de açıklanacağı için fiyat paylaşımımızı açıklandıktan sonra kendi indirimlerimizi yaptıktan sonra size açıklamasını yapıyoruz. İstanbul'da Anadolu ve Avrupa yakasındaki tüm fiyatlar bizde tek fiyattır. Nereden gelirse gelsin öğrencimiz aynı fiyatı ödüyor. Fiyat konusunda size bir bilgi verme amacıyla geçen seneki fiyatlarımızı size söyleyebiliriz. Geçen seneki başlangıç fiyatımız aylık 4000 liraydı. Ocak ayında gelen zamdan sonra 5400 liraya yükseldi ve bu seneyi 2024-2025 akademik sezonunu 5400 lirayla kapatmış bulunuyoruz. Önümüzdeki sezonun fiyatlarını da dediğimiz gibi Büyükşehir Belediyesi açıkladıktan sonra kendi indirimlerimizi yaptıktan sonra size açıklayacağız. İyi günler diliyoruz.